Dublere sıkıştırabilirler diye düşünmüş. Bir tanesi ne yapıyoruz?
Ha, yine patladım ben ya.
Sol tarafta yeşilli bir fırtına var. O ne? Sol üstte. Wolfsong'da falan falan. Meme basınca.
Aa, dibimde adamlar var. Vay.
Wolfsong'daki fırtına ne bu arada? Orada yeşil bir şey var.
Hmm.
Tepeye attık.
Şurada adamlar. Üç kişi mavide yeşilde.
Onlar bize direkt rushlıyorlar şimdi. Biz de onlara rushlayalım.
Evet.
Dragunov.
Ya ciddi misin? S L R mi ya? Of. Çok kötü.
Sağdan açılalım mı?
Paraşüt arkamıza adam indi Atom.
Artık öldü.
Hı,
Araba geliyor.
onu da ben vurdum.
Tamam güzel. Bunlar öldü.
Birini çektim ben.
Ha, kaçmadım bu sefer, direkt kestim adamı. Araba getirdi lan bize çocuk.
Evet.
Bak üstümüzde adam var. Mermim az ya.
Allah bana sıktı.
Hah,
Dur onu vuracağız.
Ee, o mavi taraflarından sıktı bana.
mavi tarafından.
Aha gördüm. Şurada.
Tamam o naneyi yedi şimdi, sen merak etme.
Bir de tepede var.
Görünmüyor Atom buradan. Görünüyor mu?
Şimdi oğlum yine içinden geçti ya.
Kırmızı da. Mavi düştü, kırmızı da var. Bir de başka biri daha sıktı bana.
Alana koşmamız lazım Aso.
Ha.
Kırmızıdakini göremiyorum ya.
Kırmızı düştü.
Helal. Mavidekini kaldırmaya gelen var mı?
Ben indiriyorum. Mavi indi.
Tamam.
Ben öylesine sıkıyorum bu arada.
Niye taramayla sıkıyorsun lan o kadar uzağa?
Ee, şey yok ki. Ee, bıraktım S L R vardı. Çok çok bir silah. Geçen tur onun yüzünden öldüm.
Manyak mısın oğlum?
Arabaya gitti.
Daha çok sekiyor.
Alayım mı?
Yok ya, şuradan yürürüz. Şu adamları bir lootlamam lazım ya ben.
İçinde ya kırmızı hala burada, öldürüyorum ben.
Onların bir şeyi olmayabilir.
Kar doksan sekizi var, alacak var mı? Ona göre alacağım.
Bunların bir tane daha var ha.
Al al.
Aha.
Oo oo oo. Giydim feci.
Karşı sıkıyor.
Şurada şuradan sıkıyordu.
Hassas.
Bir de daha sağda var.
Gördüm gördüm tepe. Ee, kırk. iki yedi.
Arkadaşım.
Şuralardan, oralardan geliyor ses.
Kar doksan sekizin ne yap?
Bir taneydi.
Tepede.
Kırmızıydı.
Tepede. Ha, kırmızıda mı?
Sarıda mı var?
Ya o civardaydı işte. Kırmızı ya da sarı. O civarda bir adam var o kesin.
Birisi patlaması lazım.
Üf.
Oradaydı.
Ya bu ne biçim bir sistem? Arkadaşım.
Aa öl artık.
Şurada. Şurada var.
Yanlış kulübe çıktı.
Lan molotof.
Hasan duydun mu? Mavi evin şey.
Duydum. Ona bakıyorum.
Güzel. Çıkacak o şimdi.
Bütün bulutlarda silahlar hep en altta mı oluyor?
Arkadan gidelim gel.
İki kalmış ya. Biri o mavi de. Arkadan çıkıp bizi vurmasın. Ki vurabilir. Oralar hala alan.
Ah be.
Nerede?
Mavi.
Hala mavide değil mi?
Hala orada mı o ya? Biri de şurada Hasan görüyorsun.
Yok göremiyor. Oha.
La iki tane Dragunov yedi ya. Nasıl düşmüyor?
Beni görmedi mi lan o?
Görmedi. Biri or ikisi de orada demek ki. Arkaya kaçtılar onlar. Aa onu vurdular.
Aa.
Sakın. E ne oldu oğlum?
Ee,
Ha şey Koran ölmüş.
adamın kaldırması varmış.
Tek kaldı.
Şey diyeceğim. Bulutların silahlar lootların en altında mı oluyor? Yoksa tamamen rastgele mi dönüyor?
Aa, çıkacak. E, siz de kötü yerdesiniz.
Allah'la çıkacağım işte arkasından koşacağım.
Tamam ben de önlerindeyim ya. Önündeyim yani. Önlerinde değilim.
Çıktığı an söyle Ato görürsen.
Bir kişi.
Ya evin arkasından çıkabilir.
Gördüm ben.
Nerede?
Burada.
Nereden vurdu lan?
Dışarıda mı içeride mi?
Yanımda ya. Ya bir içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor.
Hangarın içinde.
Burada işte.
Ya, hayda la ben görmedim adamı.
Hayda.
Yavaş yavaş yürüyorum içeride bir de. Haydi.
Bakalım. İçeride mi adam? Hadi bakalım şimdi.
Hı hı.
La oğlum ne kadar detay soruyorsunuz ya.
İçerideydi.
O kadar şey
Kenara sinmiş.
Bakayım.
koşuyor soldan.
Ha bu Dragunov nasıl bir silah ya?
Şimdi vuracak.
Ha, arabayı aldı. Atom beni al la madem. Ama aldırmaz ama ya. Arkasına gitti tepenin.
Alacağım da gel.
Tepenin arkasına gitti, oradan bakacak yukarıdan.
Gel gel.
Sis at az.
Sis
Buraya
Uzaklara birkaç tane sis
atmadan
gel buraya.
at.
alamazsın.
Birkaç tane uzağa da at.
La ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Yakacağım.
Gel buraya gel. Geldin mi?
Atom birkaç tane at ya.
Geldim. Abi.
Öyle alamaz.
Tamam tamam iyi böyle. İyi böyle iyi. Aha gördü la.
Şimdi naneyi yedi.
Yemedi daha. Nerede la o? Nerede?
Tepenin arkasında herhalde. Buradan. Yeri iyi adamın ya.
Ölmediniz mi la hala? <laughs> Eğlence oldu. Şimdi ne bok yiyeceğiz? Ben çıkıyorum Özkan bak.
Çıkma la dur, niye çıkıyorsun?
Tamam.
Hı hı. Karşında mı Atom? Çalının arasında. Tam karşıda. on beş.
Yok la o.
Değil değil mi? Bir hareket gördüm gibi.
Sağdan soldan çıkabilir. Sol. Nerede?
Hı hı.
Kaç kaç.
Sol mu? Tamam. Benim, benden haberi yok.
Benim kendini kaldırma var. Şunun arkasına geçip kendimi kaldıracağım.
Kaldır.
Ne ölmez adammışsın be.
Allah ya.
Hala taşta.
Dursun taşlı ola. Ben çıkmayacağım.
Adam diyor ulan ben bunu kaç defa daha vuracağım. <chuckles>
Dur sen şey yapma sakın. Görünme ona.
<laughs> Salak.
Çok iyiydi.
Aa, Ada, a- adama umut verip verip şey yaptık.
Aa, <laughs> hiç beklemiyordu.
<chuckles>
Adamın hayalleriyle oynadın Özkan.
<laughs>
Ama helal olsun iyi kaçtı.
İyi, çok iyiydi bu.
Şey gibi oldu. Acemilikten kedi fare oyunu oynarmışız gibi oldu yalandan yere.
Evet, çaktırma.
Hayır hayır, çaktırma bilerek yaptık.